Oğlum elindeki ne kadar güzelmiş. Ne kadar güzel şeyler var burada.
Evet.
Bakalım. Uçak Koray Emir. Bu neymiş?
Çok güzel bir şey.
Aa, arkadaşlar bakın ne kadar güzel. Bu neymiş? Sulu kapaklı defter diyor. Çok güzelmiş. Yıldızlı mıldızlı.
Bak.
Bu ne anne? Çek çek çek.
Çalışmaz pili yok.
Çek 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 çek.
Bu da futbol şey.
Çok güzel şeyler gelmiş. Oyuncaklar. Bak yumurta gelmiş buraya.
Heh.
El salı. Kız çocukları için.
İyi mi?
Koray sana göre ne var burada? Motor var. <laughs> Bak.
Güzel. Aha. Ne?
Sürüyor mu? Bakayım sür. <laughs> Tamam kalk yerden kalk yerden kalk yerden kalk. Kalk yerden. Hadi bunu yerine götürelim kirlenmesin. Hadi anne. Koray yerden kalk. O ne? Çok güzel oyuncaklar gelmiş. Bakalım şurada neler var. Çok güzel bak. Rabia bak. Çok tatlı. Bak neler var neler. Sen ne yapıyorsun anne? Ona mı baktın? Aman koyalım getir yerine. <laughs> Gidelim. Hadi gidelim gel.
Ben bundan almak istiyorum.
Getir bakalım bir. Mavisi var mı onun? Gel bakalım. Koray getir.
Ver. Vermiş.